Tüm ülkeye yayılmış geniş bayi ağı, kaliteli ürünler, satış sonrası hizmet ve yirmi dört yıllık tecrübeyle rakiplerine oranla daha fazla tercih edilen bir marka haline gelmiş Kompen, Türkiye'nin profil, ısı cam ve doğrama üreten ilk entegre tesisine sahip olan bir kuruluştur. iki bin üç yılında Türkiye'nin en büyük ilk beş yüz sanayi kuruluşu arasına girmiş olan Kompen, halen faaliyetlerini ikinci beş yüz büyük sanayi kuruluşları içinde devam ettirmektedir. Yıllık iki bin ton kapasiteyle başlamış olduğu profil üretim kapasitesi bu kısa süre içinde yılda otuz bin ton değerlerine yaklaşmıştır. Üst üste beş kez olmak üzere toplamda yedi kez Konya Ekonomi Ödülü'ne layık görülen firmamız, elde ettiği başarılarla Avrasya Kalite Ödülü, Tüm Tüketicileri Koruma Derneği Altın Marka Ödülü, PAGEV Plastik Sektörünün Yıldızları Ödülü gibi birçok ödüle layık görülmüştür. Sadece yurt içi kalite belgeleri değil, yurt dışı kalite belgelerine de sahip olan Kompen, C E sertifikasıyla tüm Avrupa ülkelerinde Kompen ismini gururla taşımaktadır. yüzde yüz yerli sermaye ve yedi yüze yakın bayisiyle ülke ekonomisine katkı sağlamanın yanında otuza yakın ülkeye ihracat yapmakta, ihracata ilave olarak hedef pazarlarda kendi tesislerini kurarak emin adımlarla büyümeye devam etmektedir. Sektördeki değişim ve gelişime her zaman entegre olan, güvenilir ve Ar-Ge çalışmalarına önem vererek yenilikleri takip eden, tüketicinin beklenti ve memnuniyetine önem veren, satış sonrası hizmetin önemini bilerek, çalışanlarıyla ekip ruhuyla yüksek standartta daima aranılan ürün ve hizmet sunmayı kendisine prensip edinmiş, fark yaratan bir marka olma yolunda emin adımlarla ilerleyen Kompen, komple kalite sloganıyla üretim yapmaya devam edecektir. Kompen bir Bera Holding kuruluşudur.